Daha iyisin değil mi?
Allah razı olsun senden.
Estağfurullah dayı. Zeynep gelene kadar ben buradayım.
Sen bir başkasın oğlum.
Sen de benim için başkasın dayı. Hakkın ödenmez.
Hakkın varsa helal olsun oğlum.
Dayı, bende sana ait bir şey var. Dağda düştüğün yerde buldum. Senin sanırım.
Doğrudur oğlum. Ben de döne döne bunu arıyordum. Vasiyetim oğlum bu benim.
Allah gecinden versin dayı.
Görüyorsun işte. Kalbim tekleyip duruyor.
Sen artık bunları düşünme dayı. Bak kızın da çıktı geldi, diplomasını da aldı.
Aldı maşallah. Ama ölüm Allah'ın emri. Yok hayır yani malım mülküm var diye değil de... Üç beş kelam laf işte bizimkisi. Kızıma nasihat olsun diye.
Sen kimsin ki benim namusuma dil uzatıyorsun? Kimsin sen?
Ho ho. Sakin ol. Sakin ol kızım. Sakin, sakin ol kızım. Arkaya kapatalım bunu. Sıkıysa sen kapa. Baksana tutamıyoruz biz. Bana kırbaç getirin. İki tane kırbaçla biter bunun işi. Getiriyorum. Sakin ol kızım. Sakin ol.
Kızım sakin ol. Sakin ol kızım, sakin ol. Kızım sakin ol ya.
Ne yapıyorsunuz siz? Hayvanı rahat bırakın.
Zeynep, Zeynep delirdi bu ya.
Çekilin. Çık, çık dayı sen de. Çık. Çıkın dedim. Sakin ol. Sakin. Sakin ol kızım. Sakin. Şşş. Sakin. Sakin. Aferin. Gel kızım. Ne oldu? Dağları mı özledin sen kızım? Geçti. Geçti. İkimiz de sakinleştik değil mi? Geçti. Aferin kızım.
Senin ne işin var hala burada? Ne yüzsüz bir şeymişsin sen ya?
Terbiyenizi takının. Ayrıca burada ne işim olduğu sizi hiç ilgilendirmez.
Başatları ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir.
Başatlar umurumda bile değil. Bakın, burası ahır. Atların yeri. Burada sizin sözünüz geçmez.
Çekil o atın yanından.
Yularını çözün. Birkaç gün kimse binmesin ata.
Kim dedi sana gelip atlarla ilgilen diye ya? Çabuk çık buradan. Versene sen şunu ya.
Ne, ne yapıyorsun? Oyuncak at değil bu.
Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Hadsiz.
Belli ki atları bilmeyen biriyle konuşuyorum.
Sen mi öğreteceksin bana? Ha?
Hazırlayın bunu çabuk. Bineceğim.
Yapmayın. Sırf inat yüzünden hem ata hem kendinize zarar vereceksiniz. Bu at dağdan yeni geldi. Hem çok ata binmek istiyorsanız bir sürü at var burada.
İstediğim ata binerim ben. Bu Gökhan'ın atı. Buna bineceğim. Hangi ata bindiğim seni hiç ilgilendirmez.
Bu at özgürlüğe çok düşkün. Eğer ona yaklaşmayı bilmezsen üstüne binemezsin. Binsen de zaten çok uzağa gidemezsin.
Sana ne ya? Ha? Sana ne? Ya ne duruyorsunuz? Hazırlayın dedim.
Gökhan Bey'im nerede?
Ne hali varsa görsün diyeceğim ama zapt edemeyecek atı.
Bekir, kızın arkasından gidiversen. Ha, cezasını çeksin diyeceğim ama atın başına bir şey gelmesin.
Haklısın Zeynep.
Kalk! Kalk diyorum! Kalk! Ne yapıyorsun? Ayağı kırılmış.
Vurmak mı lazım yani?
Ne vurması ya? Hemen at mı vurulur?
Atın ayağı aksak Zeynep. Ali Hikmet Bey aksak atları vurduruyor. Görünce aynısını yapacak zaten.
Bu at vurulmayacak. Vurulacak! Vurulmayacak dedim! Vurun!
At aksak bırakılmaz.
Ne olursun yapma. Yapma, yalvarıyorum, söz veriyorum iyileştireceğim ben bu atı. Sen karışma.
Ne gerekiyorsa yapın. Ya görmüyor musun? Can çekişiyor hayvan. Vur şunu. Ver şunu. Çekil.
Yapma.
Ne yapıyorsunuz siz? Aklınızı mı kaçırdınız?
Ne yapıyorsun sen?
Ayağı kırıldı.
Aklımı oynattın kızım sen, ha?
Aklını mı kaçırdın Banu sen? Tut şunu.
Banu sen buna nasıl cüret edersin?
Aksakat vurulur diye.
Sana ne be kızım? Sana ne?
Gökhan.
Kim çıkardı bu atı dışarıya?
Ben ya binmek istemiştim sadece.
Ya sen hangi hakla hizmet yılkı atına binmeye çalışırsın Banu?
Hep benim suçum zaten değil mi? Alo. Neredesin Sevinç teyze? Ben hiç iyi değilim. Geliyorum yanına.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamadım. İnsan nasıl... Neyse, düşündükçe deli olacağım. Ne oldu, iyileşecek mi?
İyileşecek. Ama eskisi gibi olamayacak. Bununla yaşamayı öğrenecek. Hepimiz gibi. Yalnız arada bir çamur yapın. Eski usul işe yarar.
Yapın derken?
Bunu her veteriner yapabilir.
Zeynep, atı iyileştirmeden gidemezsin. Gidemezsin.
Aa yeter artık. Üf, ne çok ağladın. Sil bakayım şunları. Hadi toparlan hadi. Gökhan'cığım.
Anne, bizi yalnız bırakır mısın?
Peki.
Banu neden böyle şeyler yapıyorsun?
Kazaydı Gökhan. Kazayla oldu.
Seni uyarmışlar. Sen yine de o ata binmişsin.
Bir de beni şikayet mi etti sana o kız?
Banu konuyu saptırma istersen.
Saptırmıyorum. O kız geldiğinden beri aramızdaki her şey bozuldu.
Banu, fazla ileri gittiğinin farkında mısın sen?
Ben aramızdaki ilişkinin gayet farkındayım Gökhan. Sıradan bir arkadaşlık mı bizimkisi?
Sıradan bir arkadaşlık olmayabilir. Ama bunun adı arkadaşlık Banu. Başka bir şey değil.
Saçma sapan yerlere gitmeye başladı şimdi iş. Yani arkadaşlık yok, isim koy filan. Bak sana bir şey soracağım.
Biz seninle beraber her şeyimizi paylaşmadık mı son bilmem kaç aydır Sydney'de?
Paylaştık.
Birlikte vakit geçirmekten keyif almadık mı?
Evet.
Dertleştik.
Dertleştik.
Anlaştık.
Anlaştık.
Ee, yani bir ilişki için başka ne gerekir ki?
Banu sen normal bir ilişkiden bahsetmiyorsun ki. Yok ciddiyiz, yok evleneceğiz, yok yüzük. Ve bunların hiçbirinden benim haberim yok.
Ama ben aramızda aşk olduğunu...
Yanılıyorsun. Belli ki yanılmışsın. Banu senin bu söylediklerin aşk değil. Bak Banu, senin bu söylediklerin arkadaşlık, hoşlanma, değer verme, kıymet bilme, ne dersen de. Ama bunun adı aşk değil Banu. Belli ki sen beni en başından beri yanlış anlamışsın. Bak, ben sana gelecekle ilgili ya da bugünle ilgili herhangi bir vaat verdim mi?
Ama öyle güzel baktın ki hep.
Allah beni kahretseydi de bakmasaydım. Banu sen beni gerçekten yanlış anlamışsın.
Ama annen de hep böyle dedi.
Annem mi? Annem sana ne dedi?
İşte seni çok beğeniyor. Çok özlüyor. Öyle seviyor, böyle seviyor.
Allah'ım ya. Banu, bak biliyorsun ki annem seni çok seviyor. Belki de bu yüzden sana böyle şeyler söylemiştir. Ben de bilmiyorum ki. Banu gerçekten üzgünüm. Beni yanlış anlamana neden olacak bir şey yaptıysam özür dilerim.
Lütfen.
Banu.
Gökhan. Lütfen. Yalnız kalmak istiyorum.
Peki.
Banu.
Sizinle tek kelime konuşmak istemiyorum.
Banu dur bir kızım. Banu. Kızım bir dur. Dur kızım dur. Dur dur. Dur bu halde kullanamazsın.
Gitmek istiyorum.
Tamam. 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 Ben götüreyim seni. Ver anahtarı bana. Tamam. Tamam. Hadi geç. Geç. Fatma! Çantamı getir.
Fatma, Sevinç Hanım'ın çantasını getir.
Tamam.
Ne oldu gelin hanım? İşler karıştı değil mi? Yediğin hurmalar.
Banu lütfen. Üzme bu kadar.